Kalktı. Kalktı. Allah'ım sen büyüksün. Sen büyüksün. Sen büyüksün. Allah'ım sen büyüksün. Hadi abi. Çok iyi be! Çok iyi! Çok iyi!
Hadi arabaya!
Çok iyi be!
Bayraktar Akıncı TİHA 11.594 metre yükseklikte 25 saat 46 dakika kalarak Türk havacılık tarihinin en yüksek irtifa rekorunu kırdı. Aynı zamanda Bayraktar Akıncı TİHA 1360 kilo faydalı yükle 13 saat 24 dakika kesintisiz uçuş gerçekleştirdi. 9144 metreye kadar da yükseldi. Kendi sınıfında dünyanın en ileri teknolojik sistemi haline gelmesi için çalışılan Akıncı TİHA, taarruzi insansız hava aracı sistemi 20 metre kanat açıklığına, 12,3 metre uzunluğuna ve 2 adet 750 Horsepower yani beygir gücüne sahiptir. Bayraktar TB2 TİHA'nın özelliklerinden en önemlisi havada 24 saat devriye atması ve havadan havaya 500 kilometre civarında tüm düşman unsurlarını tespit edip füze menzilinde imhası. Bu da hiçbir devletin Türk hava sahasını taciz etmeye aklının ucundan bile getirmeyeceği bir durum olsa gerek. Durmak yok, büyümeye devam. Yeni dünyada ordusu güçlü olan devletler söz sahibi, ordusu güçlü olmayan söz dinleyen ülke olacak. Türkiye Cumhuriyeti yeni dünyada söz sahibi olan ülkelerden güçlü ordu, güçlü Türkiye olacak. Böylesine gurur projeleriyle bizleri onurlandıran vatanseverler olduğu müddetçe bu ülkenin sırtı asla yere gelmez. Bu projelerin devamı için Sayın Cumhurbaşkanımızın bu ülkenin başında kalmaya devam etmesi gerekiyor. Çok değil, biraz geriye gidersek şöyle, 1994 yılında Kuzey Irak'a sınır ötesi operasyonu yapmamız gerektiğinde elimizdeki mevcut Alman tanklarını geçirmemiz yasaktı. Ancak sınıra kadar gidilebiliyordu. O günlerde gördük. Tank bizim ama anlaşma onlarındı. Şimdi düzen değişti. Evladı Fatihan uyandı. Rabbimin izniyle daha çok iş yapacağız. Unutursak kanımız kurusun. Gök girsin, kızıl çıksın. Mazlumların hepsinin öcü alınacak. Birileri SİHA'lar dağdaki arkadaşlarımızı yargısız infaz ediyor diyordu. Merak ediyorum da onun ve işbirlikçileri Allah korusun iktidara geldiğinde bir zamanlar Türk uçaklarını gömdüğü gibi SİHA'larda mı gömecekler acaba? Allah bunların eline düşürmesin. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Arkadaşlar hepinizin yüreğine, emeğine, alın terine helal olsun. Sağ olun, var olun.